Arkadaşlar herkese merhabalar. Dördüncü bölge üçüncü etapın bulunduğu yerdeyim. Şu an blokların isimlerini yazmış, yazmışlar, yerleştirmişler. Çevre düzenlemesi zaten yapılmıştı. Ağaçlandırma yapılmıştı. Yavaş yavaş temizliğe geçecekler gibi duruyor. Genelde bu tür bloklarda teslimden e, yani en son yerleştirilen ürün, malzeme bu blok e, numaraları. Blok numaralarının vurulması yavaş yavaş teslim olacağının göstergesi. Bütün blokların blok numaraları yerleştirilmiş. Dördüncü bölge ikinci etaptayız arkadaşlar. Ağaçlandırma, çevre düzenlemesi vesaire devam ediyor. Bina blok girişlerinin rampaları, merdivenleri vesaire, fayansları vesaire döşeniyor. Bazı bloklarda bina içinde elektrik var arkadaşlar. Lambalar yanmış vaziyette duruyor bazı daireler.
Aydınlatma direklerinin montajı için kullanılan bu küp şeklindeki betonlar yerleştirilip ondan sonra aydınlatma direkleri yerleştiriliyor arkadaşlar. Burası beşinci bölge ikinci etap Mestaş'ın inşaat alanı, şantiye alanı. Tekrardan özür diliyorum. Bundan önceki videolarda hep altıncı bölge olarak burayı söylemiştim ama burası beşinci bölge ikinci etapmış arkadaşlar. Arkadaşlar burası da dört bir iki ile e, komşu olan tahminimce Er Yapı'nın, yani beşinci bölge birinci etapın diğer blokları, diğer etabı da olabilir belki. Dış cephesini dahi yapmışlar. dört bir iki de burası. beşinci bölge birinci etap Er Yapı'nın olduğu taraftayım.
Er yapıdaki balkonlara dikkat ediyorum şimdi arkadaşlar. Bunların da balkonları çok büyük değil. Ama L balkon yapmışlar. Yani nasıl söyleyeyim? Mutfaktan çıkılan balkon diğer odaların, odanın birinin önünden de L yaparak yine balkon yapmışlar. Kimi bloklarda tabii, hepsi öyle değil. Şu blok üzerinden konuşayım misal. Asıl balkon, yani son katta o içeride daha girintide olan yer asıl balkon. Büyük camın önündeki o çıkıntıda, şapkada balkonun uzayan kısmı. L balkon yapmışlar şu daire tipinde. Güzel olmuş. Şimdi videonun sonuna başka bir video çekeceğim arkada, gön, e, ekleyeceğim arkadaşlar. Bu bir takipçimin e, çekip gönderdiği bir video. Dördüncü bölge birinci etap ikinci kısmın arka tarafından e, dört bir bir, dört bir iki görünüyor o açıdan. Bu dört bir ikideki halen inşaatı